Şimdi Eren'de top. Gürkan. Gürkan sağ taraf oynadı. Tekrar Gürkan'da top. Sağına oynadı. Şut. Kaleciden döndü top. Ali'nin pası
G T A'nın
geçmedi Şenol'a.
üç dört saat
Taç. Ali şutu, mükemmel bir gol. Tutku taç atışını kullanmış. Tutku uzaklaştırdı topu. Kornere gönderdi. Behzat yaptı ortasını, kafa vuruşu Emre'den. Az farklı dışarıya gitti top. İşaret verildi. Ferhat topun başında. Pasla başladı. Şenol şutu direğin dibinden geçmedi. Gürkan şutu, kaleci. Gürkan kaleci bir türlü geçemedi. Bu maçta Coşkun. Emre gelişine vurdu. Mükemmel bir kurtarış daha. Çağdaş'ın pası çok iyiydi. Az önce Ali'ye. Şimdi Gürkan aldı topu. Kemeraltı yükleniyor. Gürkan. Gürkan şutunu gönderdi. Yine kaleci. Kalesinde dikkatli. Eren korneri şimdi kullandı. Arka tarafta kafa. Mükemmel bir gol. Eren defanstan çıktı. Korner. Coşkun taç atışını kullandı. Çağdaş kaptırdı topu. Muhammed topla gidiyor. Verdi pasını. Şut. Ve gol. Caner kısa pasla başlattı oyunu. Top şimdi Eren'de. Eren geriye döndü Emre. Emre pasında Muhammed. Muhammed şık çalım solda. Muhammed topla gidiyor. Muhammed. <clears throat> Köşe vuruşunu kullanacak Kemeraltı. Orta yapıldı. Şut ve gol. Muhammed'in ortasında.
Orada hakem faulü tespit etti Gaziemir lehine. Mustafa yükseltti topu arka tarafa doğru. Bir dokunuş. Son anda Caner. Kaleci Caner'de kaldı top. Muhammed mükemmel bir pas. Harika bir pas Muhammed'den. Gürkan Muhammed'le oynadı. Muhammed topla gidiyor. Çevirdi içeriye ama. Çağdaş alabilecek mi önüne? Çağdaş baktı. Bir fake. Çağdaş vurdu. Emre'den döndü top. Behzat. Şimdi çok etkili çıkıyor Kemeraltı. Gürkan çevirdi arka tarafa. Emre. Emre fake'ini yaptı.
Öpüyorum seni. Sağ ol kardeşim.
Top Eren'de.
Tamam tamam. Hadi görüşürüz.
Eren verdi sol tarafa. Emre pası isabetli değil. Ferhat. Ferhat topla gidiyor. Ferhat şutunu çekti. Kaleci Caner. Top Caner'de kaldı. Caner eliyle uzun gönderdi. Muhammed. Muhammed topla gidiyor. Muhammed şutunu çekti. Az farkla dışarı gitti top. Orada kaleci Adnan'ın teması var. Taç şimdi kullanıldı. Behzat kafayı vuramadı. Top şimdi Tutku'da. Tutku şık bir pas. Çağdaş verdi sağına. Coşkun gidiyor. Coşkun çevirdi içeriye ama orada çıktı aldı. Top şimdi Gürkan'da. Gürkan. Gürkan şutu ve gol. Gürkan orada tek başına pozisyonu yarattı. Şimdi taç kullanıldı. Çağdaş. Çağdaş çok şık geçti rakibini. Şutunu gönderdi. Az farkla dışarı gitti. Çağdaş çok şık bir çalım. Şimdi Emre. Emre top geçmedi. Gürkan. Gürkan aldı önüne. Gürkan şutu içeriye çevirdi ve Behzat bitiriyor. Behzat'la beşinci golü buluyor Kemeraltı.